Bu videomda son zamanlarda sıkça duyduğumuz botoks direnci konusuna değinmek istiyorum. Botoks tutmama sorunu özellikle son yıllarda arttı. Tabii botoksun tutmamasının birden fazla nedeni var. Ancak son yıllarda en sık karşılaştığımız nedenlerden biri İran ve Çin menşeili Sağlık Bakanlığı onayı olmayan kaçak ürünlerin ülkemize giriş yapmış olması ve bazı merkezlerde kullanılmış olması. Bu ürünlerin ortak özellikleri, ürünlerin içeriğindeki botoks miktarı bilinmiyor. Genellikle çok yüksek dozlarda botulinum toksin içeriyor. Bazı şişelerin içinde 1000 ünite botoks varken bazılarının içinde örnek veriyorum 10.000 ünite olabiliyor. Yani bu ürünler standartize değil. Haliyle botokstan zehirlenme vakalarına da neden olabiliyor. Bu ürünlerin diğer ortak özelliklerinden biri ise saflaştırma işleminin yetersiz olması. Yani ürünler iyi saflaştırılmadığı için botoks enjekte edilirken yanında ek olarak bağışıklık sisteminin yabancı olarak algıladığı proteinler de bulunuyor. Haliyle ne oluyor? Bağışıklık sistemi bu botoksu yabancı olarak algılayarak ona karşı antikor geliştiriyor. Bu tarz kaçak ürünler uygulandıktan sonra ilk uygulamalarda bireyler işte botoksum taş gibi tuttu hem de şu fiyata yaptırdım diye mutlu olsalar bile uzun vadede bu ürünler vücudun bağışıklık sisteminin botoksa karşı antikor yani direnç geliştirmesine neden oluyor. Ve dikkat, bir kez bile bu kaçak ürünlerle uygulama yapılmış olması ileride Sağlık Bakanlığı tarafından onaylanan botokslarla istenilen etkinin alınamamasına yol açabilir. Bu yüzden kullanılan botoksun markası, ürünün orijinalliği, uygulayan kişinin hekim olması her zamankinden daha fazla kritik önem arz ediyor. Şunu söylemek istiyorum, unutmayın ki ucuz botoks pahalı sonuçlar doğurabilir.